Arkadaşlar merhaba. 8 Mart Cumartesi ABD Gulfstream Park'tayız. 9 koşuluk bir program var. 20.50'de başlıyor. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı bir maiden satış koşusu. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1100 metre kum pistte. Koşu 12.500'lük bir maiden satış koşusu, 75 bin dolar toplam ikramiyesi var. 8 numaralı Arvin's Arendlak'la başlayacağız. Nispeten üst grup koşudan bu koşuya geliyor ve Luis Saez'de start alacak. Bugün 4 numaralı Digital Sale son startında bir üçüncülüğü var. 25 binlik bir maiden satış koşusunda Paco Lopez'de start alıyor. 3 numaralı Be Thankful kariyerin ilk startında Leo Salles'le, 7 numaralı Vanessa's Wish Jonathan Ocasio ve 5 numaralı Miss Mitol Michael Vasquez'de bu grupta şans verdiğim isimler. İkinci koşu maiden koşu, 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1600 şimdi start alacak. 9 numaralı No More War ve 14 numaralı War Warrior Ecurie. Koşu 94 bin dolarlık 3 grup bir maiden koşu. Burada 6 numaralı Dublin's Knight'la başlayacağız. 94 binlik ilk kariyerinin startında 1600 şimdi bir ikincilik yakalamış 4 numaralı Daham. Aynı şekilde o da bir ikincilik yakalamış 1700 tapetadaki kariyerin ilk startında Javier Castellano ile start alacak bugün. 12 numaralı Assertiveness John Velazquez'le 1600 metre çim pistten kumandan kariyerin ilk startında bir dördüncülüğü var. Into Mischief yavrusu 650 bin dolara satın alınan bir isim. İşte problem yaşadığı yazıyor burada. Yol bulamadıdan bahsediyor. Ve 14 numaralı War Warrior koşudan çıkan isim olursa start alacak. Ekürisi 9 numaralı No More War. Önceki startında boyun farkıyla bir ikincilik. Ondan önce de yarım boy farklı bir üçüncülük yakalamış. 1670 tapeta ve 1700 çimdeki koşularında Edwin Gonzalez de start alıyor bugün. Bütçeniz müsaitse 1 numaralı Global Prosperity yazılabilir Rajiv Marak'la bu ayakta. Üçüncü koşu bir satış koşusu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1700 tapeta'da start alacak. Koşu 17.500'lük bir satış koşusu. 28.000 dolar toplam ikramiyesi var. 4 numaralı Ain't No Lady ile başlayacağız. Önceki starttaki maiden koşuyu 1300 tapeta'da 1.17.41 ile kazanıyor. Son startta da 15.000'lik satış koşusu 1700 tapeta baş farkıyla ikinci oluyor. Junior Alvarado ile start alıyor. Bugün 5 numaralı Awesomely Wild Jonathan Ocasio ile start alacak. O da son 4 startında 3 üçüncülük elde etmiş. 1600 kumdaki 4 önceki starttaki maiden koşuyu kazandıktan sonra 1.41.17 ile. 6 numaralı Dubai Wowie Paco Lopez'le start alacak olan bir isim. O da iki önceki startın favori olduğu maiden koşuyu 1600 çimde 1.35.30'da kazanmış. Bütçeniz müsaitse son startındaki favori olduğu maiden koşuyu 1100 tapeta'da 1.05.09'da 4 boy farkla kazanan 8 numaralı Princess Cairo yazılabilir bu ayakta. Dördüncü koşu 20-19, ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı bir satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1670 tapeta'da start alacak koşu 8 binlik bir satış koşusu, 23 bin dolar toplam ikramiyesi var. 6 numaralı Looking for Roses'la başlayacağız. Favori olduğu son startını bir boy farkla maiden koşuyu 1670 tapeta'da 1.41.37 ile kazanan bir isim. Aynı koşuda ikinci oluyor önceki startında. Son startında da maiden koşuyu yaklaşık 2 boy farkla 1700 tapeta'da 1.44.02 ile kazanıyor. Junior Alvarado ile start alacak olan 2 numaralı First Shot Fired. 9 numaralı Lou the Body önceki startında burun farkıyla bir ikinciliği var 1700 tapeta'da Michael Vasquez'le yine aynı jokeyle start alacak bugün. 7 numaralı Flat Top Box Paco Lopez'le üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. 3 numaralı Crypto Man Emisael Jaramillo ile ve 1 numaralı Line Estray Jose Morelos'la bu koşuda şans verdiğim diğer isimler. Beşinci koşu bir stakes koşu, 4 yukarı İngilizlere mahsus 1000 metre çim pisti start alacak. 115 bin dolarlık bir stakes koşu. Silk Runs Stakes koşusu. Burada 1 numaralı Coppola var. Öne çıkan bir isim. 1000 metrede oldukça etkili bir koşu stiline sahip. Önceki startındaki listed ve son startındaki listed koşuları favori olduğu listed koşu. Her ikisini de bir boy farkla yaklaşık. Capture the Line buradaki rakipleri ve Reef Runner önünde kazanmış. Reef Runner 4 numaralı, Capture the Line'da 6 numaralı. Bugün bu koşuda Luis Saez'le bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. 6. koşu 23.20'de 4 yukarı İngilizlere mahsus 1700 tapeta'da start alacak. 10 binlik bir satış koşusu, 25 bin dolar toplam ikramiyesi var. 7 numaralı Lord of War'la başlayacağız. Son startını 10 binlik satış koşusunu 1700 tapeta'da 1.42.26 ile kazanmış. 11 numaralı Belly of Jelly nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Luis Saez'le start alacak. 2 numaralı Navy Cross Luca Panici ile, 5 numaralı Honesto'da iyi dışarıdıktan sonraki ilk startında Paco Lopez'le ve 12 numaralı Arashi'de Lelo Sales'le bu koşuda şans verdiğim isimler. 7. koşu opsiyonel satış koşusu 1600 kumda 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. Burada da bir numara hariç hepsini yazacağız gibi gözüküyor. Bakalım. 25 binlik şartlı satış koşusu, 96 bin dolar toplam ikramiyesi var.
Bir numaralı Here's the Kicker Luis Saez'le start alıyor. İki önceki starttaki maiden koşuyu yaklaşık 11 boy farkla favori oldu. 1300 kumda 1.16.43'te kazanmış. 5 numaralı Big Pond, o da iki önceki startında bir grup 3 koşuda bir boydan az bir farkla favori olduğu koşu 1300 kumda bir ikincilik elde etmiş. Ondan önce de 1200 kumda 18 Şubat'ta geçen sene kazandığı bir Black Type koşu var. Lanfranco Dettori ile 1.09.28 1200 kum. 6 numaralı Silver Moonlight son 4 startın 3'ünü kazanmış bir isim. 1700 çimdeki maiden koşuyu 1.40.49, 1600 çimdeki satış koşusunu favori olduğu 1.33.48 ve önceki startında 1700 çimdeki şartlı koşuyu 1.39.94 ile bir boydan biraz fazla bir farkla onda da favori çıkmış, kazanmış bir isim. 3 numaralı Into Amor, Into Mischief yavrusu John Velazquez'de start alıyor. Geçen seneki son startı, kariyerin ilk startını 53 binlik maiden koşuyu kazanarak başlıyor. Favori olduğu koşu son startında satış koşusunda ikinciliği var. 1640 metre kum pistte John Velazquez'de start alıyor bugün. 4 numaralı Brodery'de 1400 kumdaki son startında yarım boy farklı bir ikincilik elde etmiş 25 binlik satış koşusunda. Geldik 8. koşu, opsiyonel satış koşusu. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1700 şimdi start alacak. Koşu 75 bin dolarlık şartlı satış koşusu, 96 bin dolar toplam ikramiyesi var. 2 numaralı Origami ile başlayacağız. Grup 3 koşuda üçüncülüğü var son startında. Javier Castellano ile start alıyor bugün. 6 numaralı Rare Art John Velazquez ile start alacak. Son startındaki listed koşuda burun farkıyla 1700 çimde bir ikincilik elde etmiş. 3 numaralı Candy Quest'te Connect yavrusu Edwin Gonzalez'le start alıyor. Önceki starttaki 3 grup bir maiden koşu 2 boy farkla 1200 çimde 1.09 68'de kazanmış. Bütçeniz müsaitse 8 numaralı El Jury Edgar Zayas'la şans verdiğim son isim. O da 100 binlik bir maiden koşu. Burun farkıyla da olsa 1800 çimde son startında 1.50.66 ile kazanmış bir isim. Geldik 9. koşuya. Bir şartlı satış koşusu 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1400 kumda start alacak. Burada da 8 numaralı Emirates Affair ile başlayacağız. 20 binlik şartlı satış koşusu, 54 bin dolar toplam ikramiyesi var. 8 numaralı Emirates Affair önceki startını 1400 kumda 1.24.68'de kazanmış bir isim. 1 numaralı Defended son iki startındaki satış koşularını 1200 kumda 1.12.12, 1300 kumda 1.17.38'lerle kazanmış. Lionel Reyes de bugün de aynı jokeyle start alıyor. 5 numaralı Cajun Fantasy Misael Jaramillo ile start alıyor. O da iki önceki startındaki satış koşusunu 1400 kumda 1.24.20 ile kazanmış geçen sene 30 Kasım'da.
3 numaralı Timely Reward'da Emirates Affair'in kazandığı son startında 3. oluyor. Ondan önce de biri maiden olmak üzere 1400 kumdaki koşuyu 1.26.41 ile favori oldu. Daha sonra 1600 kumda da 11 boy farkla Edgar Zayas'la kazandığı 10 binlik bir satış koşusu var. 1.39.86 derecesi. Bütçeniz müsaitse 6 numaralı Singing Sandra eklenebilir bu ayakta. Önceki startındaki 8 binlik satış koşusunu 1200 kumda 1.11.44 ile 5.5 boy farkla kazanmış. Son startta da bir ikinciliği var 1200 kumda yine. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu birinci altılı ganyan ilk ayağı 20.50'de start alıyor. 8 numaralı Arvin's Aren't Luck, 4 numaralı Digital Sale, 3 numaralı Be Thankful, 7 numaralı Vanessa's Wish ve 5 numaralı Miss Mitol. İkinci koşu 6 numaralı Douglas Knight, 4 numaralı Daham, 12 numaralı Assertiveness, 9 numaralı No More War, o da 14 numaralı War Warrior'la Ecurie ve 1 numaralı Global Prosperity. Üçüncü koşu 4 numaralı Ain't No Lady, 5 numaralı Awesome Wild, 6 numaralı Dubai Wowie, 8 numaralı Princess Cairo. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 22.19'da start alacak. 6 numaralı Looking for Roses, 2 numaralı First Shot Fired, 9 numaralı Lou the Body, 7 numaralı Flat Top Box, 3 numaralı Cryptoman, 1 numaralı Line Ashtray. Beşinci koşu 1 numaralı Coppola koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Bu ayakta son iki startındaki listed koşuları kazanan bir isim. Altıncı koşu 7 numaralı Lord of War, 11 numaralı Belly of Jelly, 2 numaralı Navy Cross ve 5 numaralı Honesto. Öne çıkan isimler 12 numaralı Arashi'de ilave edilebilir. 7. koşu 1 numaralı Here's the Kicker, 5 numaralı Big Pond, 6 numaralı Silver Moonlight, 3 numaralı Into Amor ve 4 numaralı Brodery. 8. koşu 2 numaralı Origami ile başladık. 6 numaralı Rare Art, 3 numaralı Candy Quest, 8 numaralı El Jury, son koşuda da 8 numaralı Emirates Affair, 1 numaralı Defended, 5 numaralı Kayon Fantasy, 3 numaralı Timely Reward ve 6 numaralı Singing Sandra şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir hafta sonu ve bol şans diliyorum.